Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar gördüğünüz maçla oynayacağım. Yani Miraç. Arkadaşlar bu videoya bir 22 like atın arkadaşlar. Aynı videolardan gelecek arkadaşlar. Artık Mobizen'e elveda işte. Çünkü bakın M yazısı yok arkadaşlar. Bulabilirsiniz ekranda. Bir de kasmıyor başka bir uygulama ama görüküyor. Miraç konuş.
Arkadaşlar bu videoya 25 like gelsin.
22'de olur, 25'de boş ver.
Arkadaşlar hangi beyinsiz buraya bir şey koydu?
Lan.
Lan oğlum ne oldu lan?
Uuu lan delirtmeyin lan.
Delirttiniz lan beni.
La yapma lan şunu bir.
Delirdim ama. Berat abur cubur yemelisin.
Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl?
Berat kral oldu.
It's Noichi.
Ben de palyaçoyum.
Bunun karakteri de bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın buraya böyle bir şey geldi.
Arkadaşlar bir dakika bir şey.
Şigoma şigoma hey.
La bu değil. Bu ev değil.
Ben motor alacağım.
Ev alacağım dur.
Ben de geliyorum lan.
Ne oluyor lan?
Giymiyorum.
Oğlum daha deminki dediğin ev nerede? Bu mu?
Şigoma şigoma. Aynen bu.
Arkadaşlar bu arada adım BERATBEYYT. Nedense Miraç geldiğinde evime ölüyor. Bakın arkadaşlar gizli geçite bakın.
Arkadaşlar Berat'ı kayıtlarsanız onun oyununa giderseniz sakın evine girmeyin.
Hayır. Hayır.
Hack olmuş ölüyorsunuz.
Dur. Bakın arkadaşlar burada da kasamız var.
Berat Allah'ın izniyle.
Biraz zengin olalım, para dağıtalım. O bakın arkadaşlar şuna bakın. Ona tıkladığınızda bakın pençe gibi bir ışık var işte. Pençe gibi ama. Pençe de olabilir.
Sanki Black Panther'ın pençesi.
Arkadaşlar hiç kasmıyor. Sadece oyunda kasıyor.
Arkadaşlar gel Berat bak ben seni bir yere götüreceğim. Orayı biliyor musunuz bilmiyorum. Hani arkadaşlar eskiden şu hatırlıyor musun Berat? Silah yeri vardı kasada.
He.
Kasanın orada. Oraya gitti arkadaşlar. Yani onlarla iyi anılarımız vardı. Banka soyuyorduk, oraya kaçıyorduk hatırlayanlar varsa. Arkadaşlar oraya gitti diye üzülmeyin. Yani orada arkadaşlarınızla yani oynuyorsanız.
Dur lan arkada değil mi o?
Bakın arkadaşlar. Burada.
Lan oğlum bakın arkadaşlar diyorum, beni nereye kaçırıyorsun?
Oğlum buradayım.
Bakalım bir açalım. Doğru mu yanlış mı? Gir. Lan yalan mı söylüyor lan?
Neredesin sen? Gel yanıma gel.
Dur geleceğim bir dakika.
Neredesin? Nasıl? Aa, Berat gitmiş arkadaşlar.
Hani gittiydi?
Gitti sanıyorsunuz ben de.
Ne kadar yakışıklı bir karakter.
Ben de geliyorum, bekle beni.
Arkadaşlar bir dakika sonra videoyu kapatacağım işte, videoyu sonlandıracağız. Ama bu bayağı ya, eşyalarda bakın arkadaşlar yok.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Yiyeyim mi?
De.
Yiyecek her şey.
Lan ne alaka lan? Yemin aç bir saçma konuşma ya. Oğlum bu ne lan?
Balonlar ya.
Evet, telsizden konuşuyorum. Alo, testleme bir.
Ben bankayı soyuyorum, ben bir hırsızım.
Bakın burada ne gördüm.
Berat sen hadi bak, ben hırsızım, sen polissin, beni yakalayamazsın.
Olur böyle polis mi olur?
Olsun ya, şimdilik olsun.
Neyse ya, biz dışarıda videoyu sonlandıralım ya.
Ben bir bankayı soyayım, geliyorum. Gel lan.
Oh, biz burada hapis kalak.
Tamam. Sen kal orada.
Para da atacağım.
Gel lan. Gelsene.
Senden önce çıktım lan dışarı, para çekek hadi.
Tamam, şimdi bankaya 1 milyon borç yapacağım.
Neyse hadi gel videoyu şurada sonlandıralım. Gel.
Arkadaşlar bir gün bir dünyamıza gelin de size bir yemek ısmarlayalım. Şurada yeni bir lokanta açılmış, lokanta.
Aynen. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar balonları sever misiniz? Bakın burada balon var.
Ya Miraç gel, onunla arkadaşlar sever. Arkadaşlar 60 abone olmama 3 abone kaldı sadece, 57 aboneyim. Hadi arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Temizlik yapmayı da unutmayın.
Hadi havalara silah, aman havaya silah tutak.
Lan bende silah yok, bekle.
Düş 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 düş. Bay bay. Arkadaşlar bu arada M yazısı buradaydı. Bakın. M değil ama başka bir uygulama. Hadi hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Baba.